Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere dışarıdan satın almak yerine evde nasıl bardakta mısır yapılır onu göstereceğim. Tarifimiz gerçekten çok basit arkadaşlar. Malzemeler sadece bu kadar. Yani bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Tabii bir de ketçap, mayonez, tuz var. <laughs> Onlar da var. Ama ana malzemelerimiz bunlar. Yağ, böyle tereyağı, bir de mısır lazım arkadaşlar. Çok basit gerçekten. Hani dışarıdan satın almak yerine bu şekilde evde kendiniz yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle tavamıza veya tenceremize, artık neyle yapmak istiyorsanız onun içine bir yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz. Tabii bu fazla, bu kadar olacak. Ee, ama hani mısırınıza göre değişiyor bunun adedi. Yani ne kadar olacak. Şimdi bu biraz burada erisin. Böyle. Tamam, bu biraz eriyecek. Sonra içine mısırları ekleyip kavuracağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yağımız biraz erimeye başladı. Şimdi mısırları içine ekliyoruz. Şöyle. Gibi arkadaşlar. Şimdi bunları bu şekilde üç dört dakika kadar kavuruyoruz. Böyle. Gerçekten tadı çok güzel oluyor arkadaşlar. Dışarıdakinden farksız oluyor. Sonra bunu arkadaşlar isterseniz hani nasıl istiyorsanız artık bardağa mı koyarsınız, bir kaseye mi koyarsınız, yoksa gidip plastik bardağa mı koyarsınız, o size kalmış bir şey. Evet, üç dört dakika kadar kavrulacak şimdi. Evet arkadaşlar, mısırlarımız oldu, bakın bu şekilde. Çok güzel görünüyor. Şimdi bunları soğumadan hemen dolduracağız arkadaşlar kabımıza. Hepsini eşit bir şekilde. Ben bunları tercih ettim. Arkadaşlar kabımıza doldurdum. Şimdi tuz ekliyoruz. Şuna da. Evet, şimdi ketçap mayonezi de ekleyelim. Tamam arkadaşlar. Evet, ketçapımızı da koyalım. E, nar ekşisi falan da koyabilirsiniz. İstediğinizi koyabilirsiniz. Biz böyle seviyoruz. Gerçekten arkadaşlar şimdi bir de virüs var. Yani dışarıdan almak daha tehlikeli hale geldi. O yüzden bu şekilde evinizde yapmak en mantıklısı ve en sağlıklısı oluyor. Tadına bakayım arkadaşlar. Şöyle şundan alayım. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Gerçekten kesinlikle yapmalısınız. Çok harika olmuş. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.